Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte baharatlı kurabiye yapacağız. Evet, baharatlı, bol toz biberli, salçalı, farklı bir lezzette olacak ve ağızda yine her zamanki gibi benim tariflerimde ağızda dağılan bir kurabiye olacak. Şimdi ilk önce oda sıcaklığında 125 gram margarinimiz var. Bunun üzerine yarım Türk kahve fincanı üzüm sirkesi, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtanın sarısı içine akı dışına olacak, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı nane, yarım tatlı kaşığı karabiberimiz var. Arkadaşlar ben biber salçam tuzlu olduğu için 1 çay kaşığı tuz koydum. Sizin eğer biber salçanız tuzlu değilse 2 tatlı kaşığı da koyabilirsiniz. Bunları da ilave ediyorum. Şimdi hepsini güzelce yoğuracağım. Şimdi üzerine yine unu ölçülü olarak yavaş yavaş ilave edeceğim. Tekrar ele yapışmayan bir hamur olacak. Unu ilave ederken yarısında da bir paket kabartma tozumuz var. Onu ilave edeceğim. Şimdi yavaş yavaş unu, arkadaşlar tekrar öbür tariflerimde belirttiğim gibi mutlaka ve mutlaka ununuzu eleyin. Daha güzel sonuç alırsınız. Şimdi bunun üzerine bir paket kabartma tozum var. Onu da ilave ediyorum. Güzelce yoğurup ele yapışmayan bir hamur olacak.
Arkadaşlar hamuru yoğurdum. Bakın, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi bunu iki parçaya böleceğim. Bir tanesini alıp bir tanesini çok ince olmayacak şekilde açacağım. Arkadaşlar çok ince olmayacak şekilde açtım. Benim böyle bir duy var. Bu duyla da olabilir. Arzu ederseniz bir pipet veya şişe kapağıyla da olabilir. Ben bununla bir deneyeceğim. Sizin görmeniz için de şişe kapağıyla da deneyeceğim ama bence bu daha güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Eğer bu kapağınız yoksa bu da bu işlemi görüyor. Ufak ufak kraker şeklinde bir kurabiye olacak. Arzu ederseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Şimdi bunları alıp tepsiye dizeceğim. Arkadaşlar tüm kurabiyeleri tepsiye dizdim. Bir tepsi çıktı. Şimdi bunların üzerine yumurta akı süreceğim. Birazını sürüp yumurta akının kurumaması için çörek otu atacağım. Tekrar devam edeceğim. Tam bir atıştırmalık bir kurabiye oldu. 170 derece fırında hafif üzerleri kızarana kadar da pişireceğim.
Arkadaşlar şimdi 180 derece fırında hafif pembeleşene kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Şimdi size göstermek istiyorum. Bakın, ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye oldu. Hepinize tavsiye ederim. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.